Günaydın arkadaşlar, günaydın, günaydın.
Günaydın arkadaşlar, günaydın, günaydın. İyi gün sana da günaydın.
Kemal Bey, yalnız bu saatte genelde tünaydın deniyor, biliyor musunuz?
Canım sen şimdi devamlı tünediğin için tünaydın diyor olabilirsin. Gülüşmeler.
Ha, Kemal, geldin mi evladım? Ben de sizi çağıracaktım.
Buyurun efendim, buyurun.
Hulusi babacığım, isterseniz bu otomatik giriş çıkış sisteminden kaçta girdiğini öğrenebilirsiniz. Yani bilmiyorum, isterseniz.
Efendim, bahsi açılmışken sorayım. Bu turnikeler daha ne kadar burada kalacak?
Kalabilir, bir zararı mı var Kemal'im?
<laughs> Tabii işine gelmiyor da ondan.
Ne alakası var oğlum? Allah Allah. Ben öylesine sordum efendim.
Neyse, neyse bırakalım şimdi bunları. Size bir şey söyleyeceğim, çok önemli bir haber vereceğim. Bugün çok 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 önemli bir misafirimiz gelecek.
Sebati Bey mi?
Evet, evet Kemal, o Sebati Bey. Biliyorsunuz Sebati Bey benim için çok önemli bir müşteri. Neden önemli müşteri? Çünkü Anadolu'ya malın yarısını o pazarlar. Aman ha, geldiğinde bir kusurumuz olmasın. Çok dikkat edelim, kendimize çeki düzen verelim, misafirimizi iyi ağırlayalım.
Siz hiç merak etmeyin efendim, hiç merak etmeyin. Elimizden geleni yaparız.
Ben her şeyi organize ederim Hulusi Bey.
Hay ağzı tutuyor size Hulusi babacığım. Siz hiç merak etmeyin. Ben size yani misafirperverlikte bir numarayım. Hiç merak etmeyin.
İyi, hadi dikkatli olun, dikkatli olun, beni mahcup etmeyin.
Tabii efendim, tabii. <laughs> Lan düdük, sen var ya yalakalıkta bir numarasın, yalakalıkta.
Ha.
Ne oldu Kemal Bey? Bu otomatik giriş çıkış makinesi sistemi sayesinde koltuğun böyle sallandığını falan mı hissetmeye başladınız? <laughs>
Ziver Bey, bu otomatik giriş çıkış sisteminin tamamı...
He. Olduğu gibi yani hepsi.
Anladın sen onu, anladın. Fill in the blanks. Let's go, let's go. Simge acaba o şeyleri alıp böyle saklamış olabilir mi?
Türkçe deyince Simiye geldi aklına. Anladım. Gel bir daha tebrik ediyorum kardeşim.
Ya bir otur. Kardeşim diyorum ki Simge Cazibe'ye böyle iftira atmak için acaba küpeleri saklamış olabilir mi?
Olabilir Kemal.
Yapma ya. Abi olabilir de hani Simge'nin Cazibe'ye bunu yapması için ne sebep var onu bulamıyorum ya. Neden böyle bir şey yapsın ki?
Cazibe ile evli olduğun için olabilir mi Kemal?
Lan oğlum Nobel ödüllü armut. Ne diyorsun sen ya? Simge benim Cazibe'yle evli olduğumu bilmiyor ki.
Sen öyle san Kemal.
Ne? Ay salak, ağzından mı kaçırdın, yumurtladın mı? Benim Cazibe'yle evli olduğumu biliyor musun ki? Ne diyorsun sen ya?
<laughs> Yok lan yok, nereden bilecek bu oğlum? Oğlum korkunca çok acayip oluyor lan suratın. <laughs> Onu göreyim diye şey yaptım ben de Kemal.
Ben şimdi geçireceğim ağzını burnuna bir tane. Birisi diyor ağlayınca çirkin oluyorsun. Biri diyor korkunca fena oluyorsun. Dur, panik yapma. Kafamı dağıttın. Tamam. Ben bu işi nasıl halledeceğimi buldum abi. Dur, buldum. Alo böceğim, nasılsın?
Aa, iyiyim böceğim, ne oldu, sen beni pek aramazdın.
Ya ne demek aramazdım hayatım. Ya birden aklıma geldin, çok özledim seni. Acaba diyorum ki hani seninle böyle baş başa bir muhabbet mi etsek ya, görüşsek mi sizin evde? Ne dersin ayaküstü şöyle biraz ha?
Aa, bizim evde mi?
Ha, evet yani annen Paris'le beraber Paris'e gitti ya, baban da burada. Yani hani bence uygun olur gibi. Geleyim mi? Geleyim mi? Ha? Ne dersin? Geleyim mi?
Aa, gel böceğim gel. Gel sevgilim, love story'm, gel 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 gel. Bana gel, kollarıma gel. Aa, sürpriz de mi yapacaksın bana? Beni çok mu özledin? Ay baş başa mı kalacağız? Tamam tamam, hemen ben quick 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 hemen sweet home'uma, evime gidiyorum, tamam mı? Görüşürüz. Bye. Çıkıt. Ay Tutiş, böceğimi eve atıyorum ya. Artı 18, artı 24 hatta, yani öyle bir durum var.
Ay çok mutluyum Simsim.
Ay hiç belli olmuyor botokstan herhalde.
Bak gerçekten mutluyum. Böyle içten sevinç geliyor. Bak şu kahkaha seslerime bak.
Ay Tutişkom, atacaklar bizi kafeden. Çok sevindim ben, anladım canım benim. Ay bana sürpriz yapacakmış ya. Sence ne sürprizi ne? Ay bence kesin Cazi'den almış küpelerimi bana geri vermiş olacak. Bak ben sana söyleyeyim.
Hani senin kendi küpelerine pişti oldun. Tasarım küpelerini daha önce bir hizmetçi parçasını taktı. Honey, I don't know.
Ay Tutiş susar mısın lütfen ya? Hem bir şey söyleyeceğim, belki bana yeni küpeler aldı. Nereden biliyorsun, bilmeden göremeyiz yani, görmeden bilemeyiz değil mi? Ama canım benim. Hadi bakalım, ben şimdi kaçtım. Sweet home'uma gidiyorum, tamam mı? Kendine iyi bak, çok heyecanlıyım. Aşkım böceğim beni bekliyor. Kendine iyi bak.
Bol şans.
Ay Allah'ım yarabbim.
Al şunu da al.
Bye.
Hadi görüşürüz.
<sighs> Merhaba. Sonunda baş başa kalabildik. Uzun zamandır böyle bir anı kolluyordum doğrusu. İçimde volkan gibi biriken, alev alev yanan bazı şeyleri, bazı gerçekleri dışa vurmam gerekliydi belki de. Bilmiyorum. <laughs> Sana bir şeyler yazdım. Belki bir şiir, belki bir mısra. İçimden gelen bir şey sadece. <sighs> Doğuştandır o bal dudak. Öpmeye kıyamadım. Baka kaldım bak.
<sighs> İsterim seninle İsviçre'de kaymak. Benim sil baştan botokslu yarim. Mimiklerin şiir gibi. Yetişirim her derdine motorlu Yunus gibi. Bakarsın gözlerime Michael Jackson gibi. Benim biçimlendirilmemiş botokslu yarim. Böyle bir şeyler geldi ve paylaşmak istedim doğrusu.
Erdo.
Ağlamayacağım.
Dur dur.
Ağlamayacağım.
Dur. Çok hoşuma gitti vallahi, böyle içimi gıdıklıyorsun. Yok mu bunun devamı?
Devamı evde ya. Akşam ne yapıyorsun? Bir şeyler mi yapsak acaba? Hı?
Hemen ev olmaz.
Yahşi cazibe. Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.